Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, G T A Vice City'nin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Yanımda Eylül, kardeşim Eylül ve Can var.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hemen oyuna başlayalım.
Merhaba.
Oyun yükle diyelim. En son partide kalmıştık.
Hu hu
Sen
E,
parti.
bensiz video çekmişsin kanka duyduğuma göre.
<laughs> e, e,
<laughs> Abim şimdi şüpheleniyor.
e, arkadaşlar, anana gene oldu ya. Hı, tamam. Neyse. Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Jip alma abi ya. Şurada beleş araba varken polis tak polisin takma peşine ya.
Onu da bazen takılıyor da ne? Bak takılmadı.
Hı, tamam ama arkanda ya neyse.
Ee, abi bir şey diyeceğim ama telef hakkı yiyeceğiz.
Boş ver abi sonra.
Hadi hadi hadi. Ananın gözleri.
Karra. Araba kes, ay motor kes şuradan ya. Ne uğraşıyorsun? Aha abi adam yolun ortasında yürüyor.
Aha ezdim. <laughs>
Aha. Oğlum ne yapıyorsun?
Aha. En sevdiğim motor. Gel lan buraya. Aha vurdum. Aha vuramadım.
Vuramadım.
En sevdiğim motor da değil.
Abi görev yap ya.
Abi.
Bu arada arkadaşlar en ezik giden ara, e, bana göre burada moto scooter.
Zaten öyle.
Adamları bir düşüremedim ya.
Oğlum adamlar bir düşmedi ya.
Sen düşüremem. Ben şimdi düşürmüştüm yani.
Yani ben bile düşürmüşüm.
Nerede bu?
Bu amele gibi sürüyorum.
Ha kaçtı işte.
Kaçmadı.
Amele, amele.
Aha.
Heh. Geber.
Abi adam motor yine alacaktı. Vur lan şuna, vur vur kafasına kafasına. Koş lan.
Ana. Aa, tam da istediğim yer.
Kaç abi.
Kaç abi. Ez abi şunu. Ez abi.
Huhu, uçuyorum adamım.
Hele ameliyat misin?
Evet.
Bir de evet.
Bazı videolarda Eylül de olabilir.
Evet arkadaşlar, bu arada e, benim kardeşim böyle ameliyat. Eylül'ün sesi nasıl geliyor hiç bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum vallahi, hiç bilmiyorum.
Aslında abim gibi ben de küçük değilim. Küçük sanmayın, sesim gıt geliyor.
Benim sesim bu pok gibi çıkıyor da.
Benimki
Sen bir de benim sesime sor ya.
Pokun anasını ağlatıyor.
Şşş. Telif hakkı yiyeceğiz bak.
Şöyle şöyle konuşmuyor.
Aynen öyle.
Ha tamam.
Abi zıplasana motorun üstünden.
<laughs>
Hangi görevde kaldın?
Abi telefon ne?
Boş ver.
Ya yasak. Yasak şeyler yapıyorsun yani.
Ha abi o zaman orayı silmiyor.
Malibu kulübünün Kent Paul. Oğlum sen bu kadar görev mi yaptın lan?
Dün şey, e, dün kapıdaki camdı işte. Onun şeyiyle e, ajanın işte.
Ya. Yalnız arkadaşlar G T A Vice City'deki hayat kadınlar hiç güzel değil ya.
Aha.
Al abi arabayı.
Of.
Lan sen bunun araba mı diyorsun Eylül? Lamborghini gördün mü sen?
Gördüm.
Çok güzel ama. Şu kadınlara bak ya.
Ya kadın...
Oğlum yemiş yemiş bitirmemişler.
Ha, G T A Vice City'de falan kadınlar iğrenç ötesi.
Hatırlıyor musun?
Yani ben bile onlardan daha güzelim.
G T A beşte çok güzel.
Ne?
Şuradan geç abi.
G T A beşte çok güzel.
Ha. Abi köprü. Sezai.
Aynen G T A beş.
Gite gite.
Çok güzel ya.
Hiç oynamadım ama eminim güzeldir.
Arkadaşlar ee, bu arada kanalımız ilerlediğinde e, bizim G T A beşimiz var ama capture kartımız yok.
Bu arada arkadaş
<laughs> e, capture ama biz capture diyoruz işte kendi aramızda.
Capture değil, capture card.
Capture kart.
E, o yok. Bunun nedeniyle G T A beş çekemiyoruz. Fakirliğin ötesi. <laughs> Fakirliğin böylesi daha doğrusu.
Bize televizyon alacağız.
Hadi. Televizyon problem değil de.
Elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok.
Arkadaşlar e, ben şunu da söyleyeyim.
O da elimizde yok. Çok ezik.
E, şunu söyleyeyim ben size. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse aklıma gelirse söyleyeyim.
Abi yalnız şey
Çok şey sürüyorsun yani Sezai. Yanlış gidiyorsun ya.
abi Burak abi niye küfrediyor?
Hangi bak? Bak. Oyunda.
Aha, Burak oyunda niye küfrediyor?
Bilmiyorum.
Oysa bir sürü abonesi var. Hiç telefon çekemiyor, yemiyor.
Abi biz bu
O bizden ünlü abi. Söyleyeyim yani.
neyse arkadaşlar e, şundan bahsedelim azıcık.
Oğlum nereye bakıyorsun?
E, bildiğiniz üzere ananı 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 ananı
Vur vur.
Ha, kasap bıçağı çıkar.
ananı.
Kasap bıçağı çıkar.
Çıkartamıyorum işte. Vur vur. Telefonu.
Telefonumu da aldım.
E, arkadaşlar sus lan be.
Annem de güzel telefon.
E, arkadaşlar e, şunu konuşalım azıcık. Sizin de bildiğiniz üzere e, G T A beş bil, e, şey Eylül ayında P C'ye çıkıyordu.
Adamları sıkıldım. Eylül ayının. Evet.
E, ama e,
Rockstar Game ertelem.
Rockstar Games bir e, bir dakika ya.
Dön abi dön dön.
Kafamda karıştırdım.
Abi nereye gidiyorsun?
E,
Salak işte.
Ha yıldız alacak. Ben bir kere yapmıştım ya ondan gelmiştir kesin.
Yıldız olunca ne oluyor ki?
Polis takamıyor peşine.
e, Rockstar Games küçük e, aksaklıklar, küçük aksaklıklar değil, bazı aksaklıklar dolayı ertelediler.
Hı.
E, ta ocağın kaç?
Araba şekli.
Ocağın yirmi yedisinde e, G T A beş P C'ye çıkacak.
yirmi yedisi.
O zaman da şunu bilin ki e, kesinlikle
Lan o araba ne?
Ama şu an Xbox için falan piyasaya çıktı yani. PlayStation dört, PlayStation üç için.
Adam nerede ya?
aa, daha çıkmadı. O da ona da aa, ona da şey ocağı aa, ona şey bu önümüzdeki ay çıkacak diye biliyorum.
Çıktı. Ha doğru. Aynen aynen.
Ee, arkadaşlar öyle işte.
Yani eğer G T A beş P C'ye çıktığında benim iyi bir bilgisayarım olursa, çünkü G T A beşin e, kaç gigabayt olduğunu bilemezsiniz. Aslında belki bilirsiniz. Yani iyi bir bilgisayarım olursa sırf G T A beş videosu çekmek için yeni bir bilgisayar bile alabilirim.
Abi ne yapıyorsun?
Anana.
Arabayla gideceksin.
Gel gel gel. Ha doğru. Oğlum.
Hem de hiç mi oynamıyor, ne yapıyorsun?
Ölsen sen de.
Abi gangsterlerle ne bulaşıyorsun?
Abi güzel para düşün. Neyse işte arkadaşlar. E, G T A beş P C'ye çıktığında e, iyi bir
Lamborghini. Abi alttaki, alttaki yazı bukta kaldı diyecektim ama kalmadı.
e, G T A beşin videosunu çekeceğiz işte. Merak etmeyin.
Azıcık oyunla ilgili konuş.
Arkadaşlar bu arada ben fazla sesimi çıkartmıyorum. Ee, beni videoda yok sanmayın. Ben video, e, videoyu izliyorum değil, abimleri izliyorum.
Boş ver, boş ver, boş ver.
on iki liram var.
Yani.
Geçen videodan hatırlayacağınız üzere biz çok fazla polis yakalanmıştık. Polisler ebemizi belledi. Aha. Amerika.
Sezai bir de şöyle bela falan okumasan çok güzel olacak da. Senin yüzünden telif hak yiyebiliriz yani, söyleyeyim. Şöyle belalı melalı bela okuma yani.
Ee, bela okumadım ki.
Ben ne dedim az önce? Allah belanı falan bir şey demedim mi? Dedim.
Hayır.
Sezai.
Nereden öyle lan?
Bak seyirciler bile, izleyenler bile biliyor. Şu. Kaydettim şunu oğlum.
<laughs> Kaydettim şu an diyor. Biz pembe yere geldik mi gelmedik?
Bela falan bir şey deme, tamam mı? Ama gerçek olacak görürsün.
Ee, neyse.
Neyse ya.
İşte.
Tommy'nin bakışına bak ya. Tamam da iki yüz. Oyunu kaydedelim sonra bir görev daha, bir görev daha gidelim.
Bir dakika arkadaşlar, ben iki dakika bir videoyu durduracağım. Ee, ve şu eğer sesi açabilirsem açacağım. Ee, ben sesi açana kadar ya da e, açamayana kadar e, bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptım oyunun seslerini.
Gelmiyor.
Yaptım diye düşünüyorum.
Sıfır silah. Yok abi.
Bir dakika. Ee, ben bir daha bir şey yapmaya deneyeyim. Ee, hoşçakalın. Neyse arkadaşlar yapamadım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun demeyeyim. Başımız sağ olsun da demeyeyim. Hiçbir şey demem. Allah. En kısa sürede yapmaya çalışacağım ve ben onu kaçırmam. İnan abi.
Sen nasıl kazandın bunu? Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
ee, bir dakika. Ee, ben masum bir şey döktü. Ben onu toparlayıp geleyim hemen. Şimdilik hoşçakalın. Çok fazla durdum ama e, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ortalığı temizleyip geldim işte, devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Direkt L'ye gidelim. Aha! Aha!
Dur, al abi onu.
Aha!
Alamıyor, alamadın abi.
Alacağım ben onu. Aha! Bugün de şey saksılığın üstünde üstünde ha. Aha! Aha!
Abi adam seni fakeliyor.
Sezai gel.
Heh! Heh! Tam da istediğim yerde şu.
Bir şey dememiştim.
Hadi göreve git abi ya. Ateşli motor ha.
Hı hı.
Ben kaldıramadım. Hmm.
Ne yaptın ya?
Ananın.
Sezai bak şöyle şeyler konuşma, dayanmayacaksın ha. Anan ananı deyip durma.
Aha. Ananı.
Eylül rahat durar mısın?
Hı hı.
Rahatsız edici hareketler yapma lütfen.
Yapmıyor ki zaten.
Lütfen. Sen şefi falan doğru yapmıştık kardeş. Abi ne yapıyorsun?
F'ye bastım. <laughs> Polis, ben kendi çapımda takılıyordum. Bu ne? Jüri kaos. Ha. Ben bunu biliyorum ki.
Amcalarım mı? Yok.
Bak gözüküyor.
Amele.
<laughs> Aha bak adam bir de kaçıyor ya.
Topa bak, topa topa. Topa bak. Öldüreceğim onu. Çekiç çekiç. Çekici verin.
Ama sakın öldürme.
Kap.
Bunlar da nasıl ölmüş diye bakıyorlar ya.
Öldürmeyeceğim. Nasıl ölmüş la bu?
Hadi tamam tamam boş ver. Şu
Tamam.
Şüpheli.
arabayı al abi. Motor gitmiş.
Aa, skuter alacağım. Dur şuradaki araç topluluğunda ezeyim.
Boş ver abi.
Ezdim abi. Para para demeyeceğim. Tamam, polislerden iyice kaçmak için skuter alalım. Evet. <laughs> Arkadaşlar aklıma çok komik bir şey geldi.
Abi yanlış yere gitti. Benim de geldi ya.
Neyse size vermeyeceğiz. Yoksa telif hakkı yeriz kesin.
Okullar açıldığı için Sezai ödev yapmak zorunda kalıyor. Ben de tabii.
Yo.
Görev yap... Ay ne görevi ya? Ödev yaptıktan sonra işte. Çek, başlıyor video çekmek işte arkadaş.
Aha.
Kanka.
Allah Allah.
Şş, Allah şimdi polisten kaçacağız değil mi? Ananı. Ana.
Sezai ne dedim sana? Hı, polis ateş etti.
Öl lan. He. He. Aslan da alayım öyle.
Hı.
Heh. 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 Keriz.
Arabayı parçalayacağım şimdi. Arabayı çekişte parçalayacağım.
Aha. Aa, aa.
Hızlı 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 hızlı.
Vurdum vurdum vurdum.
Polis polis. Kapılarına kapılarına vur abi.
Kapı kapı.
Kafasına kafasına vur.
Kulaklardan vurunca daha çabuk ölüyormuş.
Aa, aha polis. Öbür tarafa geç abi. Çabuk abi.
Öl abi.
Eğilip de vurma var mı acaba? Neyse can gitmiyor.
Bilmiyorum, yoktur lan.
Ha tamam.
Aha çıktı. Keriz.
Lan. Koş koş. Shift'e bas koş abi. Yanlış yere, yanlış yere koşuyor.
Koşuyorum. Hayır. Polis. Çarpma bana. Koş koş. C J benziyor. Koş koş.
Abi G T A San Andreas da çok güzel bir oyun yani. Sevdiğim bir oyun söyleyeyim size G T A San Andreas. <laughs> Ama
Tam istediğim şeyi yaptım polis. Polis ananı ananı ver.
Sezai bak. Şöyle şeyler değil mi abi? Telefon gelirse sonra görürsün ya.
Abi ananıdan bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz, görürsün sonra.
Olmaz tabii.
Yorumlarda yazarlarsa görürsün sonra. Aha.
Oğlum on iki aboneniz var, yorumlar yazarsın.
Sen aboneye mi bakıyorsun oğlum? Ben izleyicilere bakıyorum. İzleyicilerin tepkilerini falan bakıyorum. Ben aboneye bakmayacağım.
Kaç izleyiciniz var? Arkadaşlar bu arada e, bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü takip edenler canlı yayınlarda yer alacaktır.
Takip edenler canlı yayında da gelebilir. Of, Infamous.
<laughs> Lamborghini.
Ay. Abi şu Vice City'de Infamous vardı ya bir aralar. Sen yanlış yaptın aslında biliyor musun abi?
Biliyorum.
İlk önce bu arabanın yanına gelecekti. Sonra oradaki...
Vurayım mı lan?
Vur abi vur.
Vurayım mı? Vurayım.
Abi çabuk çabuk hızlı hızlı.
Vurdum. Ne oldu?
Allah Allah.
Küçük bir aksaklık oldu.
Tamam.
Ne olduğunu hiç ben de bilmiyorum.
Abi hız, basılı tut basılı.
Eh, eh.
Ya dur sana bir taktik göstereyim, versene bir abi. Dur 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 ver.
Neymiş?
Ya abi dedim de yani alışkanlık olmuş. Ha böyle vur işte kafasına kafasına. Ama böyle de hasar vermiyor dur.
Oysa. Neyse.
O arabanın duman çıktı arkadaş. Tamam. Bunlara inanamıyorum.
He he he. Ezik. Abi biz iki tane yapmamış mıydık?
Hı. Evet.
Biz iki tane yaptık. Adam üç tane dedi.
Hmm. Bundan sonraki görev şey galiba. Abi sapık.
Tamam bak.
Hani illa başında polis alacağım değil mi?
Evet.
Abi araba al da göreve gidelim.
Aha kaçtım kaçtım. Ezik polis. Kaçıyorum.
Kaç kardeş.
Dıdıt dıt dıdıt.
Öndeki arabaya.
Dıdın dın dıdın.
Aha.
Aha telefon.
Telefon çalıyor.
Açtım. Yorulmuş. Lan oğlum.
Tamam.
Polise yakalayacağım.
Polis gitti zaten. Polis gelmiş.
Oğlum sen ne pompiş bir
Adam mı kadın mı?
<laughs> adam. Bu da götünü sallaydı oğlum. Çok şüpheli.
İsterim çünkü. Benim hatırladığım bu görevde şey var abi. Neydi onun adı?
Polis! Beni arabanı alır mısın?
Al işte. Biz polisten kaçmışız, sen gel gelmişsin.
<laughs> Polis.
Öndeki arabayı sakın alma.
<laughs> Bir dakika. Beni göreve götürürsün. Götürsen hadi. Hadi. Hadi.
Abi boş ver hadi ya.
Aman taksiye bak. Taksiye bindik yirmi dolar var.
Abi G T A, G T A beşte bir şey var biliyor musun? Çok hızlı koştu, çok fazla koştuğunda canın gidiyor böyle, yoruluyor.
Evet.
Ha telefon gel çalıyor.
Aha tap. Aha tap.
Tab taba bas diyorsan caps lock'a bas.
Kip kip.
Şu arabayı durdur abi.
Koş kanka koş koş.
Abicik.
Ver lan abi. Fıçık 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 tekmeledik.
Geri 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 geri.
Oğlum bu ne bok gibi.
Geri dön.
Abi keşke bunda da G T A dörtteki ve G T A beşteki gibi taksiye binme olsa ya.
Bu taksi mi çok güzel ya.
Vallahi parası hiç önemli değil. Özellikle G T A şey San Andreas'ta. Bir H S O M yazarsın.
Abi sakin sürsen.
Biter.
Bunda öyle bir şey işte, para yazma, para şifresi yok. Bunun da kötü yanı işte.
Aynen abi. Evet. De, bir kötü daha yanı var. Hile çok uzun be.
Hmm, profesyonel tonal tosmuş şöyle bir şey diyor da.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun değil mi onu? Aha adamı.
<laughs> Aha kaydım.
Aha.
Aha.
Şimdi benim bildiğim görev amcalar. Aa telefon, telefon görev açılmış daha yeni görüyorum.
Amca. Caps Lock'a da bas. Ayaklanma. Hey hey. En sevdiğim ben.
Evet abi. Doğru doğru bilmiş. İlk önce elbise, elbiseciye gidiyorsun. Hayır yanlış yere. Elbise yanlış ya.
Biliyorum.
Abi yolu niye uzatıyorsun ya?
Canım istiyor video uzasın. Hay.
Ay ay seni bana eder ay ay.
<laughs> Ana. Abi ben scooter'da ön kaldırılmıyor diye biliyordum.
Ay ay seni bana.
Hayır mesela.
Ay.
Kaydır.
Aha.
<laughs> Amele.
seksen bir can kaldı.
Ya. Ne, ne el kaldırıyorsun lan?
Eylül ödev mi yapıyor? Eylül ödev mi yapıyorsun?
Keriz.
Eylül.
Rafes. otuz F P S sabit çekiyorum be.
Ne yapıyorsun?
Bu ne?
Yemek yerken ağzını açma.
Ne yapıyorsun?
Eli görüyor musun abi? Eli gördün mü? Eli gördü, gördünüz mü?
Aha!
Alamayacaksın abi, alamayacaksın.
Alacağım ben.
Ümidini kes. Aa kırmızı ışık var arasa.
Ümidimi kesmeyeceğim.
Abi adam kırmızı ışıkta gitti.
Ananı. Abi adam kırmızıda geçti.
Sezai. Adam sapık çıktı.
Adam vallahi da billahi.
Abi kıyafetimiz çok güzel. Abi videonun ismini amcalar koyalım mı?
Amcalar amca. Aha durdu. Koş lan Tony.
Tony değil Tommy.
Tommy neyse. Aha koştu. Aha.
Enter basa hadi. Oo son anda var.
Aha. Son anda. Ben böyle bir proyum işte. Tam şu.
Şimdi senin silahın yok, ne yapacaksın?
Abi bu da hiç kaymıyor be, baksana. Ucu.
Aa profesyonellerin motoru demişim arabası.
Ucu. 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 Aha.
E saklayma şöyle.
Aha.
Dön abi.
Aha. Aha.
Aha.
<laughs> Oo ne geçtim la.
Mın daha. Oha ne geçtim la. Ha da şansına. Yanlış yere gidiyorum.
<laughs> Biliyorum. Bana anını demiyorlar.
Şöyle şeyler yapma ya. Sezai. Abi şurada bir tane bina var ya, orayı patlatma görevi var bir de.
Çok kötü bir görev. Vice noktası. Abi hepsini ezeceksin aslında, dur.
Silah var mı abi?
Baba.
Abicik. Silah var mı?
Adam aha. Aha.
<laughs> Sen en kolayını yapma.
<laughs>
<laughs> Arabayla gezeceğiz.
Bunları da arabayla.
İn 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 in. <laughs> Abi ne komiksin ya. <laughs> Arabayla herkes eziyor.
Siz de ezin.
<laughs> Allah Allah Allah, kaç kişi peşinden geliyor. Aha indin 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 abi.
Aha. Abi.
Yakalanma.
Yakalanacağım.
Yakalanamaz.
Dövüyorlar beni.
Aha herkes.
Tek dalın lan.
Vay Tommy'ye bak. Tommy, Tommy profesyonel çıktı. Aha dayak yedi. Aha.
Aha.
Tek tek dalın la.
Beyler ben kaçıyorum.
Kaçma abi, silahın var mı?
Aha.
Silahın varsa.
He.
Onlara değil lan, ateş etme onlara.
He.
He mermi bitti, neyle patlatacaksın arabaları? Aha silah geldi. Silah mermisini harcama.
Za. Za X D. Düt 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 düt.
Şunları <laughs> öleceksin abi, öleceksin öleceksin. Emir içime doğdu.
Düt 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 düt.
Tamam tamam. Uzaktan. Hayır Sezai ya. Sezai.
Dur lan dur bir. Dur şunu şöyle yaklaştırayım ben, tamam mı? Tamam mı?
Nereden patlatacaksın ha?
Şimdi yok, bunu patlatacaktım. Bunu yaklaştıracaktım. Tamam. <laughs>
Tamam abi.
Şunu şurasına getir abi. Şimdi bunu şu aradan patlatacağım.
Eğil de eğil.
Aha eğildim. Hareket etme.
Hiçbir şey fark etmedi ama.
Aman.
Patlamıyor. Ramazan bu patlamıyor. <laughs> Dur azıcık şöyle alayım.
Ne sen o yanında patlıyor ya. O arabada patlar kesin abi.
Onu götüreceğim zaten. O benim canım. Gel lan buraya.
A- altında adam kalmış.
<laughs> Aldım. Bunu çalanım var ya. Ne yapıyorsunuz abi siz?
Hayır sıkma. Silahla hiçbir şey yere sıkma. Abi çekiç dedim ha.
Oğlum bak. Çekiç, çekiç, çekiç. Siz kendi silahınız.
Of abi dokuz canım kaldı abi. Çok dikkat et.
Abi hile yazmak da istemiyorum.
O zaman çık patlat. Arkana bak, arkandan şimdi almasınlar.
Aynen. Arkamdan dalacaklar sonra.
Kaç kaç kaç. Yanında patlama.
Ben bir küfür edeceğim. Sonra bir telif hak yiyeceğiz. Bir tutam tutam.
Kaç kaç lan kaç lan kaç. Lan kaç lan kaç.
Kaçıyorum. Kaç lan Tome. Abi ben patlamadı mı?
Patlamadı abi öbür araba geri. Geri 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 geri. Niye patlamadı ben de bilmiyorum.
Abi.
Senin koyacağın arabaya. <laughs> Polisler buraya giremiyor zaten.
Patlamamış mı?
Giremiyor demiştim. Ama arkadaşlar hile yazmak zorundayız.
Aa, yazmayacağım. Aha. Hepsini yazacağım burada. Rahatça abi. Sonra rahat rahat.
Silah al abi.
Aha.
<laughs> Abi arkandaki silah al. Şunu öldür.
Aha. Seni de.
Abi şu da bana alışkanlık olmuş abi. Biliyor musun? Abi arabam patlayacak.
Aha. Arabam patlayacak abi.
<laughs> Kaç kaç in in in.
Hayır. Sakın. Kaçıyorum ben.
<laughs> Kaç.
Aha, araba var mı? Araba yok mu?
Abi Sezai geri dön ya.
Aha. İndim. Beş.
Öldün öldün.
Arkadaşlar hile yazalım mı?
Yazamadın öldün işte.
Ay.
Abi şimdi biz oyunu durduralım. O görevin başına kadar gelelim bir. Sonra oradan başlatalım geri.
Aynen. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ee, işte geldik geçtik.
Başlattık videoyu.
Abi en sevdiğim abi neyse.
Gir içeri. Sonra arabayla yapmayacağız.
Al. Al.
Gir kişiyi, işçiyi öldür.
Hepinizi öldüreceğim.
Of ne koydun adama.
Uçtu.
Aha yerde vurdun adama. Ya havan adam. Şuna da vur. Hı, tamam.
Aha açıldı.
Bize bak bak şu.
Bunların hepsini döveceğim abi.
Dövme abi dövme.
Tamam hadi. Seni döveceğim. Sen çok tipsiz. Kırmızı şapka mı olur? Adam ol.
Küçücük kafalı.
Küçücük kafasını.
Burayı şeyleri öldüreceğim.
Kanka biz silah yok.
On değil, on değil, on değil.
Silah yok.
O adamınkini alacağım işte. O adamı öldürüp.
Ha bilemedim. Tamam. Hocam manevralar.
Ha vur vur.
Manevra. Manevra. Manevra.
Abi uzak.
Manevra.
Ha çabuk koy.
Aha.
Aa.
Aha amele.
Şimdi bak dur sana taktik vereceğim dur abi. Arkan dön arkan dön alma arabaya. Sık şuna sık şuna şuna sık.
Sıktım.
Tamam abi o patlayacak bak o da patlıyor ardından.
Şimdi bunu onun yanına süreceğim.
Tamam dur.
Azıcık da ileri. Heh, tamam abi.
Şimdi uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Pat. Anında. Sık abi. on beş mermiyle sık arabaya. Önüne önüne. Kulaklarına kulaklarına.
Bir dakika abi. Bunun şeyi yok mu? Benzin deposu yok. Nasıl araba bu?
Ha tamam. Oyun görev tamam.
Heh, tamam.
Ha, polis de takılmadı hiç peşimize.
Şunu da öldür.
Ne oldu?
Aha bilmiyorum.
Aa bin, bin dolarımız oldu. Kaç abi kaç buradan kaç. Ha bak polisler bile. Bunlar bile kaçıyor yani. Koş. Arabamıza koş. Ha.
Polis abi ben bir şey yapmamıştım. Aha A açıldı.
Aa bak yine A açılmış. Biz kaydedelim. Videoyu bitirelim istiyorsan.
Ee, sonra videoyu bitirelim abi. Çok uzun oldu.
Aynen uzun olmasın. Çok da durdurmalı bir video oldu.
Aynen. Merak etmeyin, bu videonun ardından üçüncü videoyu çek e, çekeceğiz. Ben ardından birazcık sınava çalışacağım.
Belki yarın, belki yarından sonra, belki yarından sonra günden sonraki gün.
Aynen. <laughs>
Öyle yani hiç fark etmez. Siz ısrar ederseniz çekin la çekin diye bir de çekeriz.
Çekil la.
<laughs> Çekelim.
Çekil lan.
Aha araba, arabada araba gaz çıkartıyor.
Çekilin. Aha.
Araba yakında pert. Şu arabayı alsaydın abi yanında.
He. Bak şimdi abi. Aha.
Bizim özelliğimiz her hep abi falan diyoruz kendimize yani.
Evet.
Bin abi falan öyle işte. Hay.
Kalkıyor mu? Aha kalkıyor. Bok gibi kaldı. Tommy bok gibi kaldı.
<coughs> Geçtim ya.
Kaydır. Ah. Bok gibi kaydır.
Ben bir tane video izledim. Banka soygunu varmış bunda.
Çok fazla çok fazla bok <laughs> bir video oldu.
Olsun ya.
Olsun ya. O da iyiymiş. Şimdi motorla içeri girebilir. Girebilir. Aha. Aha. Beyler. Bak. <laughs> Bakayım şimdi. Arkadaşlar.
Hı.
Ee, şöyle bir bug buldum.
Of, motor ne güzel be.
Eylül'le geldi.
Şuradan. Aha. Olmadı.
Gidemedi.
Ne yaptın?
Arıza oldu. Neden bilmiyorum, bilgisayarım şu an çok kasıyor abi. Arada bir e, oyun şey yapıyor. E,
Çekiyor.
aha. Gene olmadı.
Ha, boş ver ya. Kaydedelim ya.
Aman hadi. Zaten de, daha demin yapmıştım, gördünüz. Merhaba ben size. Evet, ben Kodes, sizi partimde görmüştüm. Evet, hatırlıyorum. Ama şimdi tamam. Zıplayamıyorum. Aha. Vurdum.
Güzel mekan ama ha.
Arkadaşlar telefonla konuşurken çok garip gözüküyor bana göre.
Aynen.
Çok mal gibi. Özür dilerim ama.
Aha. Hayır.
Abi niye hayır? Hadi. Hadi. Söyle.
Ee, arkadaşlar e, bu videoyu bitireceğiz şimdi. Ee, bu videonun ardından ikinci video çekeceğiz. Video büyük ihtimalle otuz dakika oldu. Neyse, bunu YouTube'a atması çok uzun sürecektir. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı da unutmayın. Esen kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.